Vallahi ben suçsuzam hekim beyim. Hiçbir şey yapmamışam. Yemin ederim suçsuzam. Hiçbir suçum yoktur hekim beyim. Aha vallahi silah doğrulttular. Ya vallahi suçsuzam diyorum ha. Allah vallahi hapse attılar ya. Ya hiçbir suçum yok benim ya. Niye beni hapse attınız ya? Allah'ım ya Rabbim. Vay arkadaş ben ne yapayım şimdi burada? Lan hapislere de düştük arkadaş. Aha lan bu nereyi gösteriyor? Dur bakayım burada ne var? Allah lan klozetin arkasına. Lan tünel kazmışlar vallahi. Hele bir gideyim bakalım. Anam aha. Lan yoksa hapisten mi kaçıyorum ben? Vay arkadaş. Aha lan nereye geldim ben? Allah anam. Lan lağım suyunun içine düştüm vallahi ya. Vay arkadaş ya lan. Suçsuz yere şu düştüğüm hallere bakın ya. Anam burada ne var ya? Ulan burada parmaklıklar var. Bir bakayım hele şuradan. Anam burada bir şey yok. Bir de diğer tarafa bakalım. Arkadaşlar suçsuz yere hapse düştük. Şimdi buradan kaçmak zorundayız ya. Allah. Lan bu ne? Anam lan. Lan oğlum burada anam korkunç bir yaratık var burada. Şurada bir delik var. Vallahi şuradan bir kaçayım ben ya. Anam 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 kaç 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 kaç. Allah lan. Aha. Lan nereye geldim ben? Bu arkadaş bu tarafı gösteriyor. Dur bakalım. Hadi oradan gidelim bakalım. Evet arkadaşlar bu hapishaneden kaçabilecek miyiz? Durun bakalım. Suçsuz yere vallahi hapse düştük arkadaş ya. Kim kimse dinlemedi. Vallahi hakim dinlemedi beni ya. Aha şunların üstünden atlaya atlaya kaçacağız arkadaşlar. Oh dur atlayamadım. Atlayamadım aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Ulan düşersek vallahi ölürüz ha. Aha vallahi biri düştü öldü. Vallahi yazık oldu kıza. Ana gitti vallahi. Geçeyim. Allah atladım vallahi karşıya atladım. Şimdi diğer tarafa. Bir de oraya atlayayım. Aha vallahi atladım ya. Of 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 iki tane kaldı. Şuradan da atlayayım karşıya. Evet arkadaşlar. Çok iyi çok güzel gidiyor. Bir de şuraya atlarsam. Aa, lan, lan atlayamadım. Niye böyle oldu ya? Hı, bir daha deneyeyim. Hop, evet. Arkadaşlar geçtim karşıya vallahi. Şuradan devam edelim evet. Bakalım nereye çıkacak bu tünelin sonu. Tünelin sonu nereye çıkacak arkadaşlar? Karanlığa mı çıkacak? Yoksa aydınlığa mı? Şuraya bir çıkalım bakalım. Heh. Tamam buraya kadar geldin diyor. Evet güzel. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Ay anam tehlikelerle dolu bir kaçış macerası arkadaşlar. Tehlikelerle dolu. Aha lan ne oldu be? Anam lan o boruda ne varmış ki ya? Ana vallahi öldüm lan. Allah Allah. Vallahi herhalde kızgın bir boruydu arkadaşlar o değil mi? Kırmızı kırmızı görünüyordu vallahi, ateşten bir boruydu herhalde. Demek ki onun üstünden atlayacağız. Atlayalım bakalım. Hop. Aha vallahi atladım. Şimdi bir de bunun üstünden. Allah tamam. Arkadaşlar bu kırmızı boruların üstüne basmayacağız demek ki. Bastık mı vallahi yanıyoruz ha.
Bir de buradan. Aha lan. Lan ne oldu, üstünden atladığım halde gene öldüm ya. Allah Allah. Vay arkadaş ya, ben ne yapayım ki ya? Daha dikkatli olmam lazım. Daha dikkatli. Bu hapishaneden çıkmam lazım arkadaşlar. Suçum günahım yokken beni hapse attılar. Bu hapishaneden. Aha lan Allah'ım ya Rabbim ya. Burayı demin kolayca geçmiştim. Niye geçemedim ben? Tekrar arkadaşlar bir daha deneyelim. Hadi bakalım bir daha deneyelim arkadaşlar. Vallahi benim buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Yani suçsuzum ben, günahım yok. Aha lan Allah Allah lan ne oluyor ya? Atlarken değiyor muyum? Ne yapıyorum arkadaşlar ben? Nerede yanlış yaptım ya? Dur bakalım biraz daha. Evet bu sefer geçtim. Evet arkadaşlar geçtim bu sefer, devam ediyoruz. Şuradan bir çıkalım bakalım. Evet tünelin ucu nereye çıkıyor bakalım. Bu arkadaş bize gene bir yeri gösteriyor. Nereye gösteriyor lan? Nereden gideyim? Bu taraftan mı git diyorsun? He, tamam buradan gidelim bakalım. Evet şurayı geçtiysek şuraya basmamız lazım. Evet buraya da bastık. Şimdi ne yapacağız? Buradan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Oha Allah lan yandım gene ya. Lan bir atlayamadım oradan be. Tüh. Vallahi kızarmış tavuğa döndüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Vallahi kızarmış tavuğa döndüm ha. Ulan ana, bu ne ya? Basit gibi görünüyor ama bir türlü geçemiyorum ya. Evet, şimdi geçtik. Şimdi geçtik beyler. Sonra da buradan oraya. Hop tamam. Sonra da buradan oraya tamam. Sonra da buradan oraya. Evet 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 arkadaşlar. Evet bu sefer olacak arkadaşlar. Bakalım buradan atlayabilecek miyim? Karşıya gerçekten atlamak çok zor şu anda. Evet şimdi bir şansımızı deneyelim. Hop, evet. Gerçekten zor oldu ama Komutan Roblox bunu da başardı. Evet. Buradan da diğerine atlamamız lazım. Evet çok zor görünüyor. Çok zor. Evet atladım. Evet karşıya geçtik. Karşıya geçtik arkadaşlar sonunda. Karşıya geçtik. Dikkatlice ilerleyelim. Evet burada bir tünel daha var. Şimdi bu tünelden ilerleyelim bakalım. Tünelin sonu nereye çıkıyor acaba arkadaşlar? Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Evet burada bir merdiven var. Buradan bir çıkalım bakalım yukarıya. Komutan Roblox tırmanışta. Evet burayı geçtik. Burayı geçtik arkadaşlar. Geldik diğer bölüme. Evet burada ne varmış bakıyorum. Burada kırmızı bir şeyler var yerde arkadaşlar. Buradan zıplamak gerekiyor sanırım. Bunlara basmamamız lazım sanırım. Evet. Buradan nasıl geçeceğiz peki? Çapraz zıplayacağız. Şöyle. Aha. Ana lan nereye bastım ben ya?
Ana, demek ki kırmızıya basmışım arkadaşlar. Yine kırmızıya bastık ya. O kırmızılara basmamamız lazım. Zıpladım ama yine değdim demek ki yani. Bir şekilde bastım ona. Evet. Aha. Allah Allah ya lan niye böyle oluyor ya? Ulan gene yandım ya. Vay arkadaş ya lan ne zor bir hapishaneymiş bu ya. Çok zor bir kaçış arkadaşlar. Çok zor bir kaçış. Siz de eğer oynayıp denerseniz gerçekten zor olduğunu göreceksiniz. Evet, bu sefer oldu sanırım. Evet, bu sefer oldu. Şimdi diğerine. Şimdi di Allah, yine geçemedim ya. Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım ya. Vallahi arkadaşlar yana yana bütün kemiklerim falan her tarafım yandı kıpkırmızı ya. Aha, bu sefer oldu. Evet, birinciye geçtik. Birinciye geçtik. Şöyle biraz geriye doğru geleyim. Sonra tekrar öne doğru. Dikkat etmek lazım gerçekten. Evet, bu sefer oldu. Bu sefer ikinciye de atladım. Şimdi buradan diğerine. Şimdi diğerine. Evet, çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım diğerine geçebilecek miyiz? Buradan da. Buradan. Ah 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 ah. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar, yandık. Çok kötü arkadaşlar, yandık. Arkadaşlar bu oyunda buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki bir sonraki videoda emin olun bunu tekrar deneyeceğim. Bu bölümü tekrar geçmeyi deneyeceğim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar hoşça kalın.